Herkese merhabalar. L G S Aralık'ta konumuz dikkat dağınıklığı. Çünkü aslında e, öğrencilerim yavaş yavaş bu süreçte artık e, çalışmaktan bir noktada e, sıkılmaya başladığı, tatillerden de uzaklaştıkça e, biraz daha böyle e, ağır zamanların geldiği, e, okulun e, sıkılaşmaya başladıkça bizi biraz yorduğu bir dönemdeyiz. E, hala da aslında önümüzde e, o e, ara tatilin e, zaman, e, hani e, on beş tatilimizin zamanının hayli zaman olduğunu biliyoruz. E, şimdi biz bu noktada e, bu tüm motivasyonumuzu yükseltmeye çalışırken bir taraftan da dersin içindeyken, dersi dinlerken de e, bazen dağıldığımızı fark ediyoruz. Ya da bazen ders çalışırken e, bir noktada aklımız bambaşka bir yere gidiyor. Soru çözerken, e, buradan bunu okurken iki önceki sorunun aslında cevabı şu muydu diye düşünüyorsanız aslında e, dikkat dağınıklığı ile ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz. E, bir noktada bazen e, velilerim de e, bu noktada bize e, nasıl keşfedilmesi gerektiği ile ilgili e, sorular sorabiliyor. Şunu özellikle anlatmak istiyorum. E, biz bu dönemin e, insanları hangi yaş aralığında olursak olalım e, maruz kaldığımız e, o işte e, sosyal medya hesapları, e, işte televizyon yayınları, e, işte internette geçirilen zaman, e, sosyal medya uygulamalarının fazla görsellerle beraber e, aslında o e, sürekli işte kaydırayım başka bir şeye bakayım dediğimiz noktayla beraber e, bir e, dopamin bağımlılığı aslında yaşıyor duruma geliyoruz. Bizler e, bu noktada e, sadece e, bu işte, işte L G S'ye hazırlanıyorum dediğimiz senede değil, genel olarak da e, bir şeye odaklanmakta zorlanabiliyoruz. E, bir, e, müziği işte bir şarkı dinliyorum, müziğin sonunu işte sadece e, müzikli yerini geçiyorum, sözler bittiğinde kapatıyorum. E, diziyi e, işte videoyu çarpı iki hızda izliyorum. E, e, bir e, işte e, podcast'i belki e, işte bir e, hız çarpısında izliyorum. E, bir nokta yirmi beşte izliyorum. bir nokta elli ile dinliyorum. E, ya da işte e, atlayarak geçiyorum. E, filmin bazı noktalarını işte atladım. Kitap okurken sayfada bazı yerlere atlıyorum. E, soruda başını şöyle bütün bakıyorum. Başına sonuna baktım. Aa böyledir deyip e, bazen satır atladığımı fark ediyorum gibi noktaları çok fazla yaşıyorsak kesinlikle bir aslında e, odaklanma problemi yaşıyoruz. Bu maruz kaldığımız dış çevre etkenleri sebebiyle de gitgide artıyor.
E, tabii ki aslında bunu e, en e, yüksek noktaya getirebilecek, işte odak noktamızı arttıracak, dikkat dağınıklığını en minimum minimuma indirecek tavsiyeler evet var. E, ama genel olarak da e, hiçbir zaman daimi olarak sürekli e, işte böyle bir e, şeye baktım, işte üç saniye bunu izledim, kaydırdım üç saniye onu izledim, bir saniye şuna baktım gibi birçok e, ekranı, birçok görseli zihnimizin çok hızlı bir şekilde tükettiğini fark ediyoruz. Ondan sonra da tam boş bir sayfaya geldim. E, buradaki bilgiyi okuyacağım dediğimiz kısımda tabii ki bu sayfa bize e, çok monoton geliyor. Aynı ders kitaplarının, hikaye kitaplarının bize monoton gelmeye başladığı gibi. Aynı e, hoca ders anlatırken, yani sen e, dizi film izlemeye çok alışkınsan, e, örneğin e, bilgisayar oyunlarının o e, neşeli ve hızlı ekranlarına ya da çok çok çabuk hızlıca değişen ekranlarına çok fazla e, maruz kalıyorsan, e, bu noktada öğretmenin orada anlattığı, tahtadaki derste anlattığı E, görsel bir süre sonra sana çok durağan gelecek ve aslında dağıldığını fark edeceksin. İşte bu yüzden hayatımızdaki belirli çok fazla uyarılı olan e, özellikle unsurları olabildiğince azaltmaya çalışıyoruz. Demiyorum ki artık televizyon izleme, demiyorum ki sosyal medyayı tamamen kapat, demiyorum ki hiçbir zaman oyun oynama. E, ama bunu hayatında belirli bir e, işte günde belirli bir dakikada ya da haftada belirli bir dakikayla sınırlandır. Çünkü bak çok güzel kafan dağılıyor olabilir. E, iki ders arasında işte bir e, part bir şey izledim. E, işte kırk dakikalık şunu izledim, yirmi dakikalık bunu izledim. E, bir işte blok çalışmanın arasında demek hoş geliyor olabilir. E, kafan işte okuldan geldikten sonra işte birazcık e, oyun oynadım, ondan sonra da, e, derse başladım diyebilirsin. Çok güzel kafa dağıtır. Tamam. E, tam zamanında oturuyorsan da her şey güzel gibi gözüküyor olabilir ama zihnini e, bir noktada e, fazlaca hıza alıştırdığın için e, dersin sana çok yavaş ve çok sıkıcı gelmeye başladığını fark edeceksin. Ve bu sefer bazı metinlere odaklanamadığını, derse odaklanamadığını göreceksin. Bu sebeple uyaranlardan olabildiğince uzak kalmak önemli. Ben burada ders çalışıyorken o işte hani buna dayanarak aslında yapacağımız önerilerden biri de ben burada ders çalışıyorken burada bilmem nenin kitabı, burada yeni aldığım matematik kitabı, burada işte bir İngilizce işte kelimeler şeyi, listesi, burada bambaşka bir dersin, başka bir notu önümde açık olmamalı. Yani eğer imkanınız varsa, bir işte çalışma masanız varsa, o çalışma masası mümkünse hangi ders çalışacaksanız sadece onunla ilgili bir materyalle, bir materyalle kalsın. Bahsetmek istediğim şu. Bu kitaptan çözeceğim ve bununla beraber ben hani bunun yanına defteri koyayım, işte bunun yanına şuradan başka bir kitabı koyayım. E, dağılmanıza sebebiyet verecek hiçbir şeyi aslında istemiyoruz. Aynı zamanda ben burada ders çalışıyorum. Herhangi bir ders. Burada benim kahvem olsun, burada suyum olsun, burada atıştırma tabağım olsun. Ben çok e, işte e, çalış, daha fazla çalışmak için hocam e, yemeğimi de ders sırasında bir şeylere göz gezdirirken yiyorum derken burada da yemeğim olsun diyorsan kesinlikle yanlış yapıyorsun. Çünkü zihin zaten buraya odaklanmakta kendini zorluyor. Yani gözün burada olabilir ama aklın bir taraftan e, buradaki harekette. Yani sen ne kadar gözünü buradan çekmediğini düşünüyorsan da e, ister istemez buraya bir geliyor. Ya da zihin bir noktada işte bir su içeyim arasına kaçmaya çalışıyor. Yani o an e, dağılmak için bir bahane aradığında e, su içeyim, kahve içeyim, dur kendime daha çok odaklanamadım, dur kalkayım kendime bir kahve yapayım dediğimiz noktadaysak o uyaranları kaldırmak zorundayız. Evet, yanımızda su olabilir. Ee, belki zaman zaman çay kahve de içebiliriz. Ee, ama bunu daimi bir alışkanlık olarak her gün her masanın başına geçtiğimde mutlaka ama mutlaka benimle beraber olmalı şekline dönüştürmeyin. Çünkü bunu içerken bile dağıldığımızı fark edeceğiz. Verimli bir e, işte e, özellikle konu çalışması yapmak istediğimiz zaman verimli bir çalışma istiyorsak etrafımızdaki birçok şeyi kaldırmak kesinlikle önemli. Burada benim telefonum var. Ee, ben bunu e, işte burada işte bir noktada bıraktım. Buradan bildirim geliyor. Ee, ben buna bakıyorum. Bu e, bununla geçecek bir durum değil. Ya da işte e, akıllı saatler kullanıyorum. Burada bildirim geldi. E, dikkatim dağıldı. E, bunları istemiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de mümkünse çalışma odanızda dahi E, telefonu bu anlamda istemiyoruz. Evet, e, arada ulaşabileceğiniz bir noktada olabilir. E, sessiz de olması koşuluyla evet belki odada da bulunabilir. Ama e, sessiz bile olsa orada onun ışığı yandığında ona bakmayacak öğrenci çok çok nadir. E, çok kararlı öğrencilerim, derece öğrencilerim, sosyal medya hesaplarımın hepsini kapattım. E, bazı işte e, hani bazı şeyleri izlediğim için ya da bazı uygulamalara e, katıldığım için evet akıllı telefonu bırakmadım diyen öğrencilerim de var. Ama bunun denetimini çok iyi kurmanız gerektiğini de özellikle hatırlatmak istiyorum. Odaklanma anlamında özellikle bir hedefin olması, bir planın olmasının ne kadar iyi geldiğini zaten olabildiğince diğer konuların içerisinde de anlatmaya çalışıyoruz.
Ben ders çalışmaya alışmaya başladığımda da e, mutlaka bir planım olsun diyordum. Ama artık çalışmaya bu kadar alışmışken de, yani hayatımın her yerinde artık yavaş yavaş ders olmaya başladığında da e, bir noktada ne yapacağımı bilmek çok önemli. Senin artık belirli konulardaki netlerin yavaş yavaş e, aslında unuttuğun için düşmeye başlıyorsa, yanlışların artıyorsa, netinin düştüğünü fark ediyorsan ya da daha önce tamamladığın bir konuyu unuttuğunu tamamen fark ettiysen, yani geriye dönük tekrar anlamında da bir şeyler yapmaya çalıştığını anlıyorsan buna uygun bir program çıkarmak zorundasın. Senin sadece önüne bakarak konu tamamlamayla giden bir sürecin olmayacak. Bu yüzden odaklanacağın şeyi öncesinde mutlaka ama mutlaka seçmek zorundasın. Sen e, denemeyi yaptım, kontrolünü yaptım, ders denemesi çözdüm diyelim. Ondan sonra kontrolünü yaptım. Ee, yanlışlarımın üzerinden de doğrularına baktım. Tamam değil. Hayır, bununla ilgili de çalışmalar yapmak zorundayız. Yani zihin bir hata yaptıysa, e, dağıldıysa onunla ilgili e, kısmı bir bütün olarak algılamamız lazım. Deneme bitti. Tamam. Bir ara verdim. Üzerine bir deneme kontrol dönemi. Yani bu sadece işte doğruyu yanlış işaretledim demek değil. E, aynı bir testte olduğu gibi e, yirmi soru bitti. Doğrularını yanlışlarını çıkardım. Geçtim yeni bir test değil. Neyde yanlış yapmışım, bakmışım. Bir bütün olarak almamız lazım. Sadece doğru yanlışı işaretlemek dediğin bir dakikalık iki dakikalık bir işlem. Neye yanlış yaptığını bilmek ama senin belki de işte yanlış yaptım, doğrusu neymiş baktım. yirmi dakikanı belki yarım saatini alacak bir çalışma. Bunun için sen o masanın başına oturduğunda bu kadar yanlışım var diye bu masanın başından kalkacaksan o kısmı hiç başlamamış bir şekilde bırakmış oluyorsun. Hayır, yapman gereken şey bu dediğin kısımda da mutlaka ama mutlaka çalışmalarının iyi bir noktaya gelmesi gerektiğini de aslında bilmelisin. Ee, biz sadece e, önceden hedefinizi belirleyin dediğimizde şunu şunu yapacağım, ben bu tarihten itibaren şunu tamamen bitirmiş olacağım ya da eski konularımdan e, artık tamamladığımı e, ve iyi noktada olduğumu biliyorum. Biraz da önden gittiğim noktalar var diyorsan belki de ders denemesi çözmeye başlayacağım dediğim bir kısma gelebilirsin. Ki o zaman aslında bir denemede odaklanmanın ne kadar önemli olduğunu da daha net şekilde göreceğini özellikle söylemek istiyorum. E, dakika anlamında belirli bir dakikaya sıkışman gerektiğinde bazen E, o hani e, sıkışılan anlarda çok daha bir anda verim verildiğini e, nasıl görüyorsak aslında sınavlarda da bazen daha az zaman kaldığında daha iyi odaklandığını, çok hızlı bir şekilde soruları çözdüğünü de görebilirsin. Onun için kendine bir sınırlama mutlaka koy. E, çok bugün hani çalışabildiğim kadar çalışacağım dediğin zamanda bile oturup iki saat, üç saat çalışayım demek yerine kendine bir sınır koy. E, işte bugün hedefim dört saatlik bir çalışma diyelim. E, bunu işte oturdum, işte bir saatlik bir çalışma yaptım, e, oturdum üç saatlik bir çalışma yaptım yerine minimum iki saatlik bir çalışmaya ben koydum hedef olarak e, gibi kendini sınırlandırarak e, odaklanmanı, zihnini e, daha kolay bir şekilde eğitebileceğin bir noktayı, e, bu kadar süre bunun başında olmak zorundasın emrini zihnine e, aslında empoze etmen gerekiyor. Bu sayede de odaklanman çok daha rahat bir hale gelecek diyebiliriz. Bizler biraz daha artık L G S sürecinde belirli adımlara atmaya başlayacağız. Konular tamamlandıkça ders denemesi çözeceğiz. Tüm denemeleri ara ara göreceğiz. Belki kendimizi daha tam iyi hissetmeyeceğiz. Sınav sırasında da dağıldığımızı, koptuğumuzu hissettiğimiz anlarda da geri dönüş yaşayacağız. Ama zaman zaman sonrasında bu tekrarlarla beraber alışacağız. Aralık demek aynı zamanda da bir noktada yeni yılla ilgili de planlar yapmak demek. Ben özellikle şunu söylüyorum. Bir bunu bir hani yılbaşı eğlencesi gibi değil de yılbaşının kararlılığı gibi düşünün. Çünkü bir sonraki sene siz o istediğiniz lise için güzel adımlar atmış ve çok yüksek bir ihtimalle bir sene sonrasında da o lisenin içinde bulunmak isteyeceğiniz bir noktadasınız. Yani düşünebiliyor musunuz? Sen seneye istediğin okulda bu dönemi yaşayacaksın. E, bu çok güzel bir şey. Yani dokuzuncu sınıfta e, yaşayacağın dönemi e, düşünerek nereye istiyorsan, Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, e, Sosyal Bilimler Lisesi, e, hangi tip liseyi düşünüyorsan düşün. Hedefin neyse, neresiyse. E, bu noktada artık e, tam bir kararlılıkla, bugüne kadar yapmadığın şeyleri bile bir kenara koyarak, bugüne kadar tam bir düzen e, tutturamadıysan bile artık mutlaka bir düzen tutturacağını kendine kararlılığıyla e, planlayarak yeni bir e, aslında dönemin, e, yeni bir kararın dönemi olduğunu, yılbaşının bu anlamda bir e, senin için bir e, önemli bir nokta olduğunu görmen gerekiyor. Sınava az zaman kaldığını fark ettikçe inan bana çok daha fazla şey yapman E, hissi e, biraz daha böyle senin üzerine Aa, şu kadar kaldı baskısı gitgide artacak. Onun için bu kararlılıkla ilerlemek, bu motivasyonla ilerlemek yıl e, yeni yıl için e, ben çok iyi bir noktaya gelmek için şu an bu çalışmayı yapıyorum kararlılığıyla yeni yıla başlamak çok daha doğru diyebiliriz. Aralıkta e, belki bazen e, sıkıldığımız e, sınavlar dolayısıyla da birazcık koptuğumuz anları yaşıyor olabileceğiz. Ama biraz daha e, güzel çalışmalarla bu süreci tamamlayabileceğimize emin olarak kararlılıkla ve mutlaka ama mutlaka odaklanmayla ilgili bizim uyaranlarımızı uzaklaştırarak bu süreci çok daha kolay bir şekilde atlatabileceğinize eminim. Ocak tavsiyeleriyle zaten sizinle beraber olacağız. Tüm öğrencilerime iyi çalışmalar diliyorum. Ve şimdiden mutlu yıllar. Ee, bu yıl sizin için istediğiniz okula gireceğiniz, güzel başarılar edineceğiniz ve bence e, sizinle gurur duyabilecek herkesi gururlandıracağınız ve e, en önemlisi kendinize yapabileceğinizi ispatladığınız bir yıl olsun. Herkese mutlu yıllar.